Diyarbakır'da canlı yayın yapan Can TV'ye de dizi çeken Çakılköy Tiyatro Grubu dizisinin yeni bölümünde Devlet Bahçeli'nin Yozgat mitingindeki konuşmasında dile getirdiği püskevit söylemi mizahi bir dille izleyicilere aktarıldı.
Benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye?
Çekilen püskevit skecindeki Çakılköy muhtarı aynı zamanda kara borsacılıktan para kazanan bir fırsatçı olarak ekranların karşısına çıkarken televizyon izlediği sırada Bahçeli'nin konuşmasına denk gelen muhtarın aklına kazançlı olduğunu düşündüğü bir fikir gelir ve kendi köyü başta olmak üzere çevre köylerdeki bakkallarla da diyaloğa geçerek ellerinde bulunan tüm çikolata ve bisküvileri satın alır. Fırsatçı muhtarın niyeti aldığı çikolata ve bisküvileri yüksek fiyatla el altından tekrar satışa sunmaktır.
Şeker işi bayağı iyiydi. <laughs> Bak yeni bir iş var. Kimse var mı yanında? Heh. Şimdi bu çevre köylerde ne kadar çikolata, bisküvi, lololip varsa sen hepsini topla bizim eve gönder. Ya sen bizim eve gönder, gerisine karışma ya. Yeni bir trend var. Püskevit. <laughs> Bulduk. Parayı bulduk. Çakacağız. Sen hiç merak etme. Hadi bakalım.
Ancak muhtarın hesaba katmadığı bir şey vardır. Bakkallar bisküvi ve çikolata almak isteyen çocukların ısrarlarına karşı direnemez ve muhtarın aldığını itiraf ederler. Bunu öğrenen köyün çocukları muhtarın evinin önünde toplanarak muhtarı protesto edip istifaya çağırırlar. Çakılköy Tiyatro Grubu'nun yönetmeni ve senaryo yazarı Sait Coşkun, Püskevit parodisini çekerken aslında amacının insanları bu seçim arifesinde gerginlikten uzaklaştırıp gülümsemesini sağlamak olduğunu söyledi. Bunu da başardıklarını dile getirdi.
Çocukların elinde çikolatalar, püskevitler, birbirlerine ikram ediyorlar, birbirleriyle yiyorlar, şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir püskevitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor.
Alo. Şemsettin ne haber kardeşim? Ben Muhtar Şemus. Sağ olasın, sağ olasın. İşler nasıl? İyi hamdolsun, biz de iyiyiz. Bak ne diyeceğim. Biliyorsun bu geçen seçimlerde Bolu'yu iyi vurduk ha. Şeker işi bayağı iyiydi. <laughs> Bak yeni bir iş var. Kimse var mı yanında? Heh. Şimdi bu çevre köylerde ne kadar çikolata, bisküvi, lololip varsa sen hepsini topla bizim eve gönder. Ya sen bizim eve gönder, gerisine karışma ya. Yeni bir trend var. Püskevit. <laughs> Bulduk. Parayı bulduk. Çakacağız. Sen hiç merak etme. Hadi bakalım.
Ya hele bak ya, ya hele bak, bir de yanlış söyler ya, bir de yanlış söylerler ya. Ya ben size 50 kere ne söyledim kardeşim? Ya, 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 bisküvi değil ya, püskevit. Ya yeni trend bu ya. Püskevit, püskevit ya. Ya. Püs. Ke. Vit. Püskevit. Ha aferin ya, hem ne demiş ya doktor, tatlı yiyelim tatlı konuşalım. Ya bana bir şey oluyor ya, bakın kilerde falan bisküviler varsa getirin dağıtın, babam lazım değil ya. Ben daha bisküvit yemek istemiyorum ya kardeşim ya. Paramız vardı gittik aldık ya. Muhtar olmak suç mu ya? Allah aşkına ya.
Evinizde çocuklar, evinizde çocuklar, evinizde çocuklar, karşınızda bisküvitler, evinizde çocuklar dizilmiş oturuyorlar, karşınızda şakalaşıyorlar. O çocuk aklından geçiriyor. Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa diyor. Anne bana niye almıyorsunuz diyor. Bizde niye yok diyor. Çikolatalar, bisküvitler, çikolatalar, bisküvitler, çikolatalar, bisküvitler, bizde niye yok diyor. Çikolatalar, bisküvitler, çikolatalar, bisküvitler, çikolatalar, bisküvitler, bizde niye yok diyor.